Yepyeni bir video ile hepinizin karşısındayım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Selami abi!
Efendim neredesin oğlum?
Sen neredesin? Tut!
Neyi tutayım? O nasıl bir saldırı? Dur alayım tutayım. Tuttum.
Allah!
<laughs> Tuttum kardeşim, uzak dur benden.
Hayır.
Arkadaşlar bu videoda yavru kediyle hiçbir videoda yapamadığımız köy baskını yapacağız. İçimden geçtim be yavru kedi.
Selami abi.
Heh.
Al. Bunu da al.
Elitra teşekkür ederim.
Bir dakika 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15.
Oğlum iki tane elitrayı ne yapayım ben? <laughs> Arkadaşlar bu arada videoya ben like atmayı unutmayın şimdiden. Bize çok teşekkür ederim. Oğlum Minecraft'ta ben ne çabuk acıkıyorum ya, hemen acıktım. Gerçek dünyada böyle değilim arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Heh. Evet kesinlikle öyle değilsin Selami abi. Şunları da al. Bunları da al.
Şu an ne yaptığımız hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Havai fişek verdi bana. Allah gidiyor. Havai fişek patlattım. Ne oldu?
Baktım. Aa, köy var.
Sen nereye gittin?
Baktım önceki videolarda çok güçsüz kaldık. Köy baskınını yapamadık.
<laughs> Yavru kedi ben seni görev...
Selami abi.
Sen nasıl uçuyorsun oğlum?
Ay. Ay pardon.
Sen nasıl uçuyorsun?
<laughs> Ben yaparım.
Bir daha uç bakayım.
Orada klavyeyi kırma sesi geldi mi? <laughs> Oraya.
<laughs> Ben şu an şeyi çözmeye çalışıyorum. Havai fişeği atıyorsun ama nasıl attığını anlamaya çalışıyorum. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Ay ben öleceğim. Space'e yani zıpla. Zıpla, ondan sonra space'e bas. Basılı tut. İşte kanatların çıkıyor.
Hı.
Sonra havai fişeği fırlat. Oluyor.
Oha.
Öyle değil.
<laughs> Oğlum beceremiyorum.
Bak bana bak.
Heh.
Bana bak. Şöyle. Zıpladın, space'e bastın. Havai fişeği fırlattın.
Zıpladım, space'e bastım ama <laughs> ben biraz beceriksizim galiba.
Space'e basılı tut. Neredesin?
Bir daha deneyeceğim.
Oldu.
Oha, uçuyorum.
Yaşasın.
Oha. Bu bayağı iyiymiş bu arada.
Çok eğlenceli. Bir de F1'e bas. F1'e bas.
Aa, köy buldum. Öleceğim. Öleceğim, çok hızlı iniyorum.
Selami abi F1'e bas. Çok eğlenceli. Çok güzel oluyor.
Ha, etraftakileri yok mu et diyorsun?
Evet. Ama ben seni kaybettim.
Dur dur ben göreyim. Ben öldüm çünkü. Ben ilk doğduğumuz yerdeyim. <laughs> Köy buldum.
Evet, köyü buldum.
Ondan sonra hızımı alamadım. Köye bodozlama girdim kafayla.
Köyü ilk önce ben buldum. İlk önce ben buldum. Kan davası bile çıkartabilirim bu konuda.
Aa, köyü gördüm, tamam tamam. Köye geliyorum. Şimdi evladım benim hiçbir şeyim yok. Köye nasıl baskın yapacağız? Köyden topladığım şeylerle köy baskını yapalım hadi.
Bir dakika Selami abi, ben bir yemek yiyeyim. <laughs>
Ya bakalım. Aa, gördüm seni. Bozayı var bu köyde. Köyde
Yama.
ha şey de buradaymış. Ne deniyordu buna? Golem. Demir golem.
Evet. Bu arada o bozayı değil kutup ayısı.
Manyak golem ya. Fark eder mi? Ayı sonuçta.
Bundan da kan davası çıkartırım.
<laughs> Şeyleri topluyorum ben. Turp. Turp sever misin yavru?
Ay. Yerim seni. Anam nam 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 nam.
Aa, pancarmış. Ayı pancar yer mi?
Yemez.
Gel seninle ticaret yapalım kardeşim. Saman ver.
Selam abi.
Efendim.
Alpılığa bakar mısın?
Heh.
Hayırdır kanka? Aa, kaç.
Bana vurmaz herhalde değil mi? Bana vurmuyor çünkü ben ona bir şey yapmadım.
Bilmiyorum, vurabilir. Ben de bir şey yapmadım.
Oğlum geçirdin kafasına bir tane daha, ne yapacaksın? <laughs>
Bir şey yapmadım, bak bana da vurmuyor. Selam. Muah. Tamam o zaman kartopuyla baskın yapabiliriz.
Onun için kürek toplamamız lazım.
Oyun içinde.
Kürek. He, onun için de odun.
Ay sinirim bozuldu ikidir. Ha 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 ha.
Ben bu köylülerden topladığım şeyleri köylülere satacağım şimdi. Nasıl, mantıklı mı?
Al dur sana da şey vereyim. Al.
Yok yok, yorma sen kendini kardeşim. Bana bir tane çubuk versene. Direkt çubuk he?
Bir tane mi?
Ya bir tam sadece bir tane değil işte.
Tamam gel, neredesin? Neredesin?
2-3 tane.
Bana bak. Al.
Kaç tane attın?
Çubuk sana kurban olsun.
8 tane. Eyvallah kardeşim. Ben çünkü demir kürekle devam edeceğim <laughs> kazmaya.
Yemin et.
Evet.
Bana ver onu.
Çekil.
Bana ver.
<laughs> Üf, demir kürek. Yalnız bu da çok hızlı gidiyor ki. Demir olmasının hiçbir mantığı yok. Bu da çabuk bitiyor. Çok saçma. Bence tahtayla aynı hatta gücü. Üzüldüm şu anda efendim.
Selami abi. Şu kardan evi kır. Çok fazla kartopu veriyor.
Oha.
Ay.
Baya güzel. Baya baya güzel hem de. Sen niye yapmıyorsun bunu, bana söyledin?
Benim şeyim kırıldı.
Küreğin mi?
Küreğim kırıldı. <laughs> Evet.
E vereyim kürek kardeşim ya, canın sağ olsun. <laughs> Bana küreği veren sensin, sana ne diyorum. <laughs>
<laughs>
Vereyim mi kürek?
Ver.
Al. Neyse benim küreğimin teki kırıldı, ikinciyi veremem.
Bir dakika.
<laughs> Hava yine kararıyor, kafayı yiyeceğim.
Ya.
Ben gündüz yapacağım komple.
Dur. Heh. Ben şuraya spawn point'i ayarlayayım da. Belli öleceğiz. Bence biz bu gece uyuyalım mı? Sabah yapalım baskını.
Aa değil mi? Yatak var zaten burada. Hadi gir birine. Ben buldum burada bir yatak.
Evet.
Daha gece olmamış.
Ben crafting'i nereye koydum?
Ben ne bileyim kardeşim.
Ay gördüm. Oha, köylü kara yatmış. Selam abi, çubuk verir misin?
Yatabilir. Çubuk mu? Çubuğum çok az var.
Evet. Gerek kalmadı.
<laughs> Yani sen gel bana o kadar çubuk konusunda yardım et. Ben geleyim sana çubuğum çok az var diyeyim. Çok ayıp değil mi?
Evet, hayır.
Of, ben bayağı kartopu toplamışım bu arada. Başlayalım mı baskına, ne dersin?
Önce bir gece bitsin. Yoksa zombiler bize baskın yapacak.
<laughs> Ben kalk.
Bir şey diyeceğim, sen kaç stack kartopu topladın?
Kalk oradan. Yani hepsi dolu.
Bence bu gece full kartopu toplayalım Selami abi.
Hı hı. Oğlum hepsi dolu, daha ne kadar toplayayım?
Nasıl, bir envanter kartopu mu senin?
Evet.
Şimdi değil, kafana kürekle vururum.
Oğlum ölmüyor bunlar. Yaklaşık 30-40 tane kartopu attım adama.
Selami abi kartopu normal yumruk kadar vuruyor.
Şimdiye kadar ölmesi gerekiyordu o zaman. Pardon, arada kartopu sana da kaçıyor. <laughs>
He, çok az vuruyor. Çok az dediğim yarım kalp bile vurmuyor neredeyse kartopu.
Değil mi? Çünkü 30 tane falan attım adama. Aa, adamı kaldırdım. Bu ne ya, hala gece olmamış.
Ben hala kartopu topluyorum.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Aklıma çok mantıklı bir şey geldi.
Ne oldu, ne geldi?
Bak şimdi. Sen devam et oyunumuna kardeşim.
Ya kesin bana saldıracaksın ya. Ha, okey, okey. Ben çok açım. Cu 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 cu. Cu cu cu
Yavru kedi gel buraya. Al şunları.
Efendim Selami abi. <laughs>
Ne oldu oğlum, niye korktun? Yani baskın dediğin böyle yapılır kardeşim ya. Diz bunları her tarafa, bir tane çakmak atacağız, tamam mı? Köyü komple havaya uçuracağız. Bütün köyü ama.
O zaman ondan sonra kartopu savaşı yapalım.
Tamam.
Nasıl?
Allah olur. Hatırlıyor musun bir ara böyle baskın yapmıştık. Gaffur abinin köyüne mi yapmıştık? Bir yere yapmıştık.
Evet. <laughs>
Hatta sen yapmıştın manyak yavru kedi. Oğlum koysana TNT.
Ne alaka ya? Ben manyak değilim. <laughs>
Bak seni patlatırım ha içindeyken. <laughs> Oo yavrucum. Aa dur.
Ne oldu?
Golemin etrafını TNT'lerle kapatsam golem sıkışır mı?
Tamam. Yo.
Sıkıştı bile. <laughs>
Cidden mi?
Evet. Hayır hayır, çıkma çıkma çıkma. Çıktı ya. Çıkma sana. <laughs> Manyak. Dur. Gir içeri. Allah Allah. <laughs> İçeri atamadım. TNT'lerin içine atmak için vurdum goleme.
Tam o zaman artık TNT zamanı.
Artık patlatalım mı diyorsun?
Yok ya, TNT koyuyorum.
Ha okey.
Sabah patlatalım.
Oğlum adamın bir tanesinin evini kırmışım ben komple.
Sabahmış. Sabahmış.
Adam dışarıda uyuyor.
Onu ben yaptım büyük ihtimal. Onu ben yaptım.
Ha. <laughs>
Ben yaptım.
Allah bu ne be?
Evet, benim TNT'lerim bitti.
Atayım mı?
Hayırdır birader? Ha?
Bana geliyor, bana bana.
Hayırdır? Ha, hayırdır?
Allah. Gittim ben. Ben good game olacağım şimdi.
Sen benim Selami abime mi saldıracaksın?
Yavru kedi kaç. TNT'ye vurdum. Sakın arkamdan gelme.
Aa! Elitranı kullansana. Aa, kaç!
Of of. Oğlum çok kötü patladı bu arada. Aa birkaç tane ev kalmış burada. Yalnız evlerin bazıları komple yok oldu. Sen burada mısın?
Oha!
Çok fena patlatmışız burayı. Acaba golem nerede? Bence golem ölmüştür ha.
Golemin G'si kalmamıştır.
Birazdan benim de hiçbir şeyim kalmayacak. O kadar canım yok ki.
Aha! Beleş kartopu buldum.
Harbiden golem ölmüş ha. Benim buna şaşırmam peki. Yani her tarafı mahvedip.
O zaman Selami abi başlıyor muyuz kartopu savaşına?
Aga be. Heh. Ama benim canım full değil ki. Canımı fullleyeyim, öyle daha adil olur. Yemek bir saniye varmış yemek. Benim canım fullensin, tamam mı? Ondan sonra savaşa başlayalım.
Tamam.
Bu arada ben kendime bir tek fazla havai fişek vermiş olabilirim. Helal et.
Oğlum ne olacak ya? Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun yavru kedi. Elime komple kar toplarını alıyorum. Çünkü kafana uçacağım birazdan.
Ya öyle diyorsun.
Tabii ki. Şu yemeği de yiyelim.
Yakalayabilirsen.
Aa, sen Elytra ile uçacak mısın bir de?
He.
Benim elimde ne Elytra var ne başka bir şey var.
Nereye attın elitranı?
Öldüm ya. <laughs> Güzel bir iniş yapamadım, yere çakıldım.
<laughs>
Hadi başlayalım.
Bir dakika. Ha, tamam. Bir dakika dur be. Dur.
Adil bir dövüş olsun diye Elytra'yı mı çıkaracaksın yoksa?
Hayır.
Ha, ben de bu kadar adaletli olduğunu düşünmüyordum zaten.
<laughs>
Hadi başlıyorum. 3, 2, 1.
Dur.
Kar topu savaşı başlamıştır. Ya hayır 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 hayır. Kartopu hiç vurmuyor ki.
Hadi ben kaçar.
Bu ne ya? Kuş mu avlayacağım abi ben yukarıdan? Yalnız benim canım hiç gitmedi. Senin?
Gitmedi. Aa, gitti.
Düştü. Ne oldu oğlum, yok oldun. Hayır. Bence kartopu can acıtmıyor kardeşim.
Evet, acıtmıyor.
O zaman ne bu kartopu savaşı? Aha. Ben kazandım.
Ya yürü git. Yürü git. Eşyalarımı alma. <laughs> Odaya gelir öldürürüm seni.
Elitra'yı aldım bir kere. Onda emin. Aa! Buraya nasıl geri geldin? Bir tane havai fişek alan bari. Sal sal bir havai fişek sal. Tam Elitra'nın birini atacağım havai fişek verirsen.
Hayır. Bana ne?
Şuna bak ya, terbiyesiz bana vuruyor. Benim ne kadar güçlü olduğumu sana gösteriyor mu?
Aa!
Uzak dur benden, benden uzak dur.
Peki ben ne kadar güçlü olduğumu sana göstereyim mi?
Göster. Of ya, yavru kediden yaratıcı mod özelliğini almamıştım, doğru. Hayır. Yavrucuğum. <laughs> Kaç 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 kaç. Tavşan kardeş bana yardım et.
Dur dur.
Tamam, ben buradan kendimi yok edebilirim.
Bu iyi olmadı. Bu kötü.
Beni bulamazsın.
Emin misin?
Evet. Allah Allah, ne oldu be? Ne oldu be?
Neredesin?
Git. Ya creative mod açmış.
Neredesin?
Şurada. Allah Allah, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır. Ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım.
Ah. Doğma noktasını niye havada yaptın yavrucuğum? <laughs> Havada doğdum.
<laughs>
Yere düştüm.
Tövbe ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar video. Ben siz bol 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 like atmayı unutmayın. Ve Yavru Kedi ve Selami kanalına hala abone değilseniz üzüyorsunuz arkadaşlar. Selami bir önce 100.000 abone yapalım. Bakın 93.000 abone oldu, 100.000 olmadık hala ya. Yavru Kedi'yi de 42.000 aboneden 50.000 aboneye çıkartalım. Hepinize teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Selami abi.
Efendim.
Bir şey buldum. Tepesinde şey varmış. Elmas varmış.
O ne ya? Hiçbir şey anlamadım.
Yani bir şey var. Böyle kule gibi bir şey. Tepesinde elmas varmış.
Oha! Şimdi gördüm. Gökyüzüne doğru uzanıyor değil mi?
Evet.
Tepesine nasıl çıktın onun? Bir saniye, bence bunu sen yaptın bu arada.
Şey. Hayır. Selami abi, bu oyunun bir özelliği. Bunun adı iskele.
Çıkabiliyor muyuz bundan?
İşte evet.
Nasıl çıkıyoruz?
Space'e bas. Space'e bas.
Ha.
Evet, çık çık.
Aldın mı elması?
Aldım aldım.
Sen buradan creative ile çıkmışsındır ha, değil mi, uçarak?
Hayır. Hatta elmas blok verdi.
Hala var mı?
Evet.
Tamam, almaya gidiyorum ben.
Bak bak.
Bekle aşağıda beni.
Bak.
Allah, ne oldu? Ya.
<laughs>
Hayır.